Artık resmi. Gamescom'daki duyuru ile bir ay önceki ve bir sene önceki videolarım doğrulanmış oldu. Kyle Crane geri döndü. Hemen oyunla ilgili detayları konuşmaya geçeceğiz ama önce ne kadar mutlu olduğumu yayında duyurulduğu anki tepkimle göstereyim. Ne bu? Techland. Ah! Ah! Dying Light the Beast!
Tabii efendim.
Dying Light the Beast! Dying Light the Beast! Vallahi Dying Light geldi. Tamam, let's fucking go şimdi. Dünyanın en iyi sunumu. Tarih? Tarih? Oğlum bu senaryo geçen sene sızdı. Yayındaki üzüntümden de gördüğünüz üzere maalesef bir tarih vermediler. Peki tam olarak neyi anlatacak bu oyun? Farkındaysanız oyun diyorum. Çünkü Techland yeni bir oyun olarak duyurdu Dying Light The Beast'i. Oyun Kyle Crane'in geri dönüşünü anlatacak ve Dying Light 2'nin tam bittiği yerden başlayacak. Senelerdir üzerinde deney yapılan Crane tutsak olmaktan kurtulmuş ve ortada bir beast yani canavar var. Geceleri avlanıyor. Canavarın kimliğini sızıntıda söylemiştim ama burada bahsetmiyorum. Bunun tek sebebi spoiler vermemek de değil bu arada. Dying Light The Beast'in sayfasına bakarken şu yazıyı gördüm. Bu oyunun aslında Dying Light 2 için ikinci DLC olarak başlandığını ama yaşanan büyük sızıntıdan sonra hem hikaye hem de eklentinin büyüklüğü açısından değişikliğe gittiklerini yazıyor. Yani sızan senaryonun birebir aynısını görmeyeceğiz artık sanırım. Farklı olması iyi tabii ki ama çok da değiştireceklerini düşünmüyorum. Çünkü geçen sene sızdı bu senaryo ve bence çoktan başlamışlardı yapmaya. Büyük değişiklikler olmaz ama yine birkaç farklı olay örgüleri görürüz gibi. Bu kadar önce sızmasına rağmen tarih vermemelerinin sebebi de bu değişikliğe ve eklenti paketini bir oyuna çevirme fikri olabilir. Techland 18 saatten fazla süreceğini belirtiyor oyunun. Temel oynanışı eklentiler olacağını ama Dying Light 2'ye oldukça benzeyeceğini de söylüyorlar. Doğal o da çünkü sonuçta DLC olarak başladılar. Miles Morales kafası gibi bir tık. Ayrıca silahlar ve araba geri dönüyor. Oyunda olacağı kesin şeyleri tek tek sayıyorum şimdi. Crane'e yeni bir yetenek seti gelecek. Bu yetenek seti Crane'i insandan daha güçlü hissettirecek kabiliyetler sağlayacak. Anlayana. Açık dünyası Dying Light 2'deki iki bölümden bir tanesinin büyüklüğü kadar olacak. Bir orman kısmı bir de Old Town isminde bir kasaba var. Ve bu harita daha kırsal olacak. Bunları da sızıntı videosunda anlatmıştım. Hava durumu ve gizliliğe yeni eklentiler ve güncelleme geliyor. İkinci oyunda olan bu bağışıklık ölçen olay da kalkıyor. Odak genellikle ateşli silahlar olacakmış. Hikayede bir bölüm Baron isminde birisiyle ilgiliymiş ki bunu da bilen biliyor yine. Kyle canavar modunu açtığında artık o kadar güçleniyor ki yerden taş kütleleri alıp düşmana fırlatabiliyor. Aiden'ın hikayesi bitmedi. Bu DLC'de de olacak. PlayStation 4'e bile geliyor güncelleme. Yani 11 senelik konsola halen oyunlar çıkmaya devam ediyor. Bu ara oyun Dying Light 2'nin Ultimate sürümüne sahip olanlara bedava olacak. Ve tabii ki Roger Craig Smith Crane'in sesi olarak geri dönüyor. Bir de tam ben sesi kaydettim, Roger Craig Smith'le bir röportaj yayınladılar ama çok bir şey yok içinde. Sadece şunu söylüyor, ilk oyundaki kadar espritüel bir Kyle Crane yok. Biraz daha ciddi ve intikam için aç bir Crane varmış. Şu anlık resmi olarak bildiğimiz bilgiler bunlar. Yani hiç hikaye nereye bağlanabilir, neler olacak gibi teori konuşmayacağım bu videoda. Çünkü senaryoyu bildiğim için ne desem sızıntıyı bilmek istemeyenler için spoiler oluyor. Ama şunu diyebilirim, birçok oyuncuyu mutlu edecek bir ara oyun olacağına eminim bunun. Ben DLC olarak duyurulmasını bekliyordum. Büyütmeleri güzel olmuş ama umarım boş uzatmamışlardır oyunu. Ve tabii havada kalan soruları da cevaplarlar diye umuyorum. Crane halen nasıl hayatta, bu kadar senede neler oldu, Harran'a ne oldu, Crane Harran'dan buraya nasıl getirildi ya da nasıl geldi? Fragmanda da görebileceğimiz üzere bu arada bayağı yüksek teknolojili cihazlara ve silahlara sahip bu askerler. Yine anlayana. Dying Light 2'yi ben ne kadar beğensem de Techland büyük bir hayal kırıklığına uğradı oyunun çıkışıyla beraber. Daha doğrusu fanları hayal kırıklığına uğrattı. Hiçbir zaman Dying Light 1 kadar sevilmedi 2. Umarım bu ara oyunla toparlarlar onu ve serinin devamını görürüz. Ben göreceğimizi umuyorum. Bakalım. Bu arada şu an güncel olarak Star Wars Outlaws'u oynuyorum. İnceleme kodunu yolladı Ubisoft sağ olsun. Onun da incelemesi yolda. Neyse, bu da böyle kısa bir bilgilendirme videosu oldu. Ben gidiyorum ama bizim klasik algoritmaya şaplak yorumlarını bekliyorum. Bir de like atsanıza ya. Vallahi lazım oluyor arkadaşlar. Hadi kaçtım ben. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ha bir de The Wolf Among Us 2 nerede lan? Nerede oğlum bu oyun? Ya YouTube fragmanında hala 2023'te çıkacak yazıyor. Bırakıp gittiniz mi oğlum siz şirketi, oyunu? Neredesiniz? Neredesiniz ya? Ne olur artık bir şey görelim. Ne olur. Neyse. Mafia 4 geliyor en azından. Direkt PlayStation 5'e geliyor.
All right, before we wrap up ONL, we do have one final game announcement for you. Check this out.
This thing of ours, it's a brotherhood. And the seed
Niye böyle oldu? Mafia 4 bu. Ben size söyleyeyim.
do not exist among us.
%100 Mafia 4 bu ya.
Their life.
Mafia 4 mu? Ama yani Wolf Among Us nasıl yok? The Old Country. 4 değil ismi.